Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Twitter'da bir ödeme sayfasının açılması ile birlikte resmi ödemelerin yapılması, Luna Classic Dogecoin beklentileri, Bitcoin üzerindeki düşüş ve genel kripto piyasasına sizlerle birlikte bakış yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hepinizin aboneliklerini bekliyoruz. Videoya geçmeden önce VCity platformundan bahsetmek istiyorum. Bizlerin de aktif olarak kullandığı ön satış projesi Stage 11'e yeni geçilmiş durumda ve bir BCity coin'in fiyatı şu anda ön satışta 0,0092 dolar olarak satılıyor. Ve bizler de aktif olarak yatırımlarımızı yapmış durumdayız arkadaşlar. 12 gün sonra Stage 13'e 12'ye geçilecek ve bu ön satış platformundan, bu ön satış projesinden güzel karlar elde etmeyi düşünüyoruz. Buy Token kısmından farklı farklı şekillerde alım işlemlerini yapabiliyorsunuz. Kayıt ekranından da bu şekilde kayıt olabilirsiniz. Açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım bağlantı linkiyle göz atabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. 3011.000 fiyat bandında Luna Classic fiyatlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Ve burada özellikle Luna Classic fiyat bandında önemli birkaç adım var. 3010 fiyat bandının altına düşmemesi bizler için önemli. Bu fiyat bandı bizler için kritik arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra da yine 3012500 fiyat bandı. Bu fiyat bandının iki kritik noktalardan biri olduğunu söyleyelim. Beklentiler tabi gerek Do Kwon kısmı, gerek Terraform Labs kısmı, hepsi bunların ayrı ayrı önemliyken dava süreçleri, mahkeme açıklamaları gibi ve SEC, ABD, Fed gibi birçok etki edecek faktörlerinde olacağını sizlere de şimdiden belirtelim. Buna göre yatırım planlamalarınızı yapmanızı öneririm. Ve gördüğünüz üzere de Twitter'da bir X-Payments kısmı sayfası açılmış durumda arkadaşlar. Burada ciddi anlamda Twitter ödemelerinden bahsettik. Elon Musk'ın Twitter'ı aldıktan sonra Twitter'daki ödemelerin kripto paralar ile yapılması bekleniliyordu. Bunu zaten sizlere söylemiştik özellikle. Bu kripto paralarda ile ödemelerin Twitter'dan yapılmasında gördüğünüz üzere burada bizlere CZ'nin eski CEO'su Binance'in 500 milyon dolarlık bir Twitter'a yatırım yaptığını görebiliyoruz ki bu tweetle de anlayabileceğimiz Luna Classic yatırımcılarını da desteklemişti bildiğiniz üzere Binance CEO'su CZ. Bu yatırımları ile birlikte Twitter ödemelerinde Luna Classic'i de görebilme merakı yatırımcılar tarafından bulunduğunu sizlere net bir şekilde söyleyebiliriz. Net bir şekilde aktarabiliriz arkadaşlar. Ve ekstra olarak baktığımızda da trend olarak coinlerde X-Payments'ın açılması ile birlikte bunun ardından Dogecoin ve Luna Classic'in daha seri bir hale aldığını görüyoruz. X-Payment'ta zaten Dogecoin ödemeleri Elon Musk'ın favori coinlerinden bir tanesi olduğu için görmemiz muhtemelen olacaktır. Ve bunun yanı sıra da LUNC da burada Elon Musk desteği ve X-Payment'ta kendine yer edinme beklentisi içerisine girmiş durumda arkadaşlar. Luna Classic kısmındaki beklentiler bu yöndeyken Do Kwon ve Terraform Labs davası, Mart'a ertelenen ABD iade davası gibi önemli süreçlerinde yine fiyatlara doğrudan etkisi olacaktır. Ve TR CEO'sunun da dediği gibi Şubat ayında Luna Classic ortaklığı gibi birkaç projenin de duyurulması bekleniliyor. Bunları da bizler elbette ki dikkat etmemiz gerekiyor.
Bitcoin fiyatlarına bakacak olursak 41.700 dolarlardan itibariyle devam ediyor. Bu süreç içerisinde heyecan tabii ki top seviyelerde. Fiyatlar düşecek mi soruları da yatırımcılar tarafından soruluyor. Baktığımızda burada Bitcoin neden düştü, ne oldu, sırada ne var, dünyaca ünlü yapay zeka açıklamaları burada bizlerin karşısına çıkmış durumda. Burada yapabileceğimiz açıklamalara baktığımızda SEC'in 11 spot Bitcoin ETF'ine onay vermesi, kripto para dünyasında uzun süredir beklenen bir gelişme olmasına rağmen aşırı bir yükseliş olmadı ki zaten bu senaryolarda 40.000 altı 50.000 dolar üstü senaryolar ve piyasanın zaten Bitcoin ETF onayına hazırlandığına yönelik haberleri de sizlere zaten ayrıyetten duyurmuştuk. Bu süreç içerisinde ETF onayının ardından da Bitcoin fiyatlarında yaşanan düşüş pek çok yaratıcıyı şaşırttığını söyleyebiliriz. Yapay zeka sohbet grubu ChatGPT'nin de dünyaca ünlü rakibi Perplexity Bitcoin'deki düşüşün nedenini sıraladı ve şimdiden ne olacağına yönelik açıklamaları burada yapılmış. Ve burada arkadaşlar 45 bin dolarlara yükselmesi nedeniyle yatırımcıların tabii ki ilgisini pek çekmediğini söylemiştik. Ve burada da ETF onayının ardından artan volatilite ve kaldıraçlı pozisyonların tasfiye Bitcoin'in fiyatını etkilemiş olabilir açıklaması varken bazı iyi haberleri de bizlere sunmuş ve Nisan ayında gerçekleşecek olan blok ödülü yarılamasının göz önüne alındığında yeniden güç gösterebilmesi ve Bitcoin bu kısa vadeli düşüşe rağmen bazı analistler ve yatırımcılar ETF onaylanması, kripto para dünyasındaki diğer gelişmelerin etkisiyle de Bitcoin fiyatında yukarı yönlü bir atak beklentisini de burada bizlere sunmuş durumda. Bitcoin'deki beklenti de bu yönde arkadaşlar. Yine son dakika haberler ve önemli gelişmeler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.